Fidoş.
Buyur.
Fidoş.
Buyurun Kadriye Hanım.
Elmaları değişelim mi?
Sebep?
Seninki kırmızı, benim elmam beyaz. Ama ben onu seviyorum ama. Sen bunu al, onu bana ver.
Yok hayır. Bu kırmızı benim elmam. Ben kırmızı...
Ama ben bunu yiyemiyorum. Onu seviyorum. O kıpkırmızı baksana, bu bembeyaz.
Aa.
Hiç sevme, sevmiyorum bunu. Çok şekerli oluyor bu.
Ama ben kırmızı istedim. Kırmızıya getirdi bana. Ben sarıyı istemiyorum ki.
Değişelim, değişelim.
Kız aa elmam bak.
Değişelim. Bunu sen al. Ah.
Olmaz. Sen bak. Aa ne güzel oldu bak. Sarı.
Ama ben onu seviyorum Fidoş ya. Onu seviyorum ya.
Ben de bunu seviyorum. Ne olacak şimdi?
Ay ne güzel kız. Canım çekti vallahi onu.
Kız bu ne böyle? Rengarenk. Kırk yama gibi.
Neresi kırk yama gibi bu?
Kaç tane renk var şurada bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Parça iplikleri değerlendiriyorum ben. Atmıyorum. Bunlar güzel oluyor böyle.
dokuz, on tane renk var bunda.
Battaniye örüyorum ben bunu.
Battaniye mi örüyorsun?
Evet.
Ha, ör bitir de bana ver o zaman.
Olur. Sen bana elmanı mı veriyorsun?
<laughs> Ben, bana ver, ben kızımı öyle üstüne örterim battaniye diye.
He, sen elmanı verseydin bana verirdim. Ama kırk ya beğenmiyorsun, kırk yama gibi.
Sen vermezsin. Ha.
Parça iplikleri değerlendiriyorum.
Evet ne güzel kırk yama gibi.
Atayım mı onlar parça iplikleri?
At.
Ne kadar güzel oluyor, görmüyor musun?
At demiyorum sana. Bu ne diyorum, kırk yama gibi diyorum.
Ha.
Ha?
Azıcık azıcık iplikler kalmıştı, onları değerlendiriyorum.
Öyle güzel olmuş, tamam ör bitir.
Sizin gibi böyle oturmuyorum.
Ör bitir bana ver.
Sen otur böyle bir yerlerini tut, ben sana vereceğim.
Ha tamam ör, ör bitir bana. Ör bitir, ben kızımı şey yapacağım.
Oldu. Ha ha ha.
Aha.
Olur.
Al elmayı ver onu bana.
Ve almıyorum elmanı elmanı. Tadı kaçtı elmanı şimdi. Olmaz da.
Daha tadına bakmadan tadı kaç diyorsun.
Örgüm, örgümü istedin sen.
Bak ne güzel. Oo, oh, oh.
Örgümü istedin sen benim. Elmayı yedirecek, örgüyü elimden alacak. Az önce kırk yama gibi o ne biçim diyordun.
Ne? Dedim. O ne biçim demedim. O ne biçim demedim.
Beğenmiyordun.
Bu ne kırk yama gibi dedim. Rengarenk dedim.
Bak ama güzel olmamış mı?
Güzel olmuş onu işte de.
Ee, parça iplikleri değerlendiriyordum.
Ha?
Bundan bu kadar vardı, bu kadar yaptım.
Hı.
Bundan bu kadar vardı, bu O, önemli olan parçaları değerlendirmek. Bütün ipi herkes örer.
Tamam ben de ha, ben de değerlendiriyorum. Bitir bana ver.
Hayır vermem vermem yok.
Olmaz. Kızıma kızıma battaniye yapar.
Ne elmanı isteyeyim ne de örgümü vereyim sana.
Ne oldu? Hani onu sevmiyordun, onu istiyordun.
Seviyorum ben şimdi onu.
Ay bir sevesi geldi.
Aa, onu ne alayım ki oradan?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Tat, tatlı yaparım sana.
Ben yapamıyorum bu tatlımı da sen alıyorsun benden.
Sen örgünü ör, öğrenmeyen örgünü ör. Al al örgünü ör. Heh.
Ya koy onu buraya.
Hayır tatlı yapacağım ben bundan.
Ya git ne yaparsan yap be.
Hı.
Allah Allah ya. Yeter be. Onu ver diyorum, vermiyor. Bunu al diyor, bunu değişelim diyorum, yok diyor.
Al değişelim.
Örgün kırk yama gibi sen değil bana versene.
Heh. Ver bunu. Tamam.
He oldu.
Ha, değiştik ver bunu.
Olur. Sen otur boş boş.
Şundan da tatlı yapalım. Ben boş boş oturmuyorum.
He. Tabii canım.
Bak sana laf yetiştiriyorum.
Tut oranı buranı otur.